Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Nereden gitsem köyle gidin bari. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz bahçemizdeyiz. Annem gül buraları stillemişlerdi. Şimdi çapasını yapıyoruz.
Şöyle geçirden git.
Ben oraya düşün.
Keserim nerede anne?
Orada tırmanın başında.
Şuralar şu iki şey dövdük. Keserledik yani. Sıra bunlarda.
Ben hiç iyi stillememişsin. Yüksel benden iyi stillemiş.
İkekliğiyle.
Vallahi benimkiler hep yıkılmış.
Dedim ya. Hiç iyi itme oldu.
Onunkini bir sıra dövdüm, hiçbir tane yatık yok. Benimki hep yatık uzun olduğundan bari.
İyi sokmamış mı?
Evet. İsraf etmişsin.
Anne burayı nasıl dövüp gideceğim burayı? Buna?
Bu sıranı dövdün, orada öyle tırmandan gel.
İç tarafını döveyim mi yine?
Eğer benimki bit, tırmandan bir daha gel.
Tamam. Sen beklemeden beni geçtin.
Olsun ben ayrı yerdeyim. Sıramız aynı değil değil. Yani 5 kuruş etmez benim stiller. Yüksel nereden kesecek bana.
Dedim ya yükselir kekliğiyle senden iyi stil olur dedim.
Avrat diğer tabanlayıcı hele der iyi geç şit diyor koy diyor yani olmaz öyle diyor.
Komadın sen komadın ben baktım.
Ben de dik dik koymuştum o da hep geri yıkılmış bari. Ha kırılıyor da adam batması.
Hala tazeleşti o.
Ana iki tane kırdım.
Hay Allah'ım, hay Allah'ım. Doğrudu doğrudu şit bağırmaya doldur.
Doğru diyorum da kırılıyor doğru da işte. Yemiş hep.
Onu ya ölüzger.
Bana nasıl güzel diyor dedi şu hiç iyi değil şu.
Gülüzar diyeceğim. Gülüzar kimeydi ya?
Sen aldın güzel. Bu şu güzel yani.
Gülüzar nereden geldi aklıma kız?
Ne bileyim ben?
Örüzgar diyorum. Örüzgar bilmem ama büktü.
He.
Örüzgar diyeceğim de Gülüzar dedim.
Cansu'nun salçalığı iyi, benimki iyi değil.
Neyse?
Salçalıklar.
O acemi onu diyorsun o.
Onu plan kurduydum zaten. Onu diyor.
Temiz otlarımız da çıkmış, burada bulduğumu yiyor.
Neyi kız? Semirgen ne iyi var mı?
Kemirgenli yiyor.
İyi. Ben de oradan sabahla öyle geç.
Elmas alan pek sever semirgenliği.
Bu soğanın içinde çok var. Epey toplar da ye.
Ye.
O da sana diyor, iyi diyor.
Ne mi?
Bana mı diyor?
He.
Ben soğanına giremem ki yavrum.
Ben sana toplarım oradan da ye.
Göğsünü çık.
Otlar da kökü kalmasın diye hepsini çekiyor. Sesim geliyorsa eğer. Duyuluyorsa tabii ki.
Arıyor mu sizi, arıyor mu?
Alıyor alıyor.
İyi.
Sesimizi alıyor mu bilmiyorum ama az uzak ya.
Hep kırılıyor, hep benimki.
Hı?
Orayı diyor dedim, burayı orası diyorum.
Niye anne?
Sık olduğundan Leyla.
Niye? Uzun uzun olmuş. O da dibini dolduran tazeleşmiş, çıtır çıtır kırılıyor.
Aman işte ben ondan korktum da öyle bir istemedim.
Yüksel babanı iyi etkilemiş, beni etkilemiş.
O içine iyi yapmışsınız.
Ha, hiç kırılmadı onunki.
Hasretlerken edemedim mi yoksa senden iyi sıkılıyordun.
He.
Ne edeyim, birer karış koydum duruyordum, onunki komuyor o.
Ondan iyi olmuş vallahi. Nasıl karınca var ya.
Olsun, yil de kırmaz, şey de olmaz, iyi işte.
Karınca yuvasına girdim vallahi.
Üşütürür canı da çok.
He. Kırılıyor zaten.
En korktuğum karınca benim var ya bu çocuk. Hemen dalalıyor adamı. İçinde karınca yuvası oluyor. O yuvayı bulduk mu bacaktan sıvaşıyor adamı.
He.
<laughs> Acayip kötü oluyor.
Al Cansu.
Ne? Kırdın mı? Kır.
Burayı hep kırıyorum vallahi.
Bir canım kalanı kalsın sık zaten senin ora.
Olsun bari ya.
Evet canım, kısmetten fazla yemem.
He.
Biber uzun uzun sallandım o zaman severim.
Nil ablam dövmeye can istemişmiş keser diyorlar bana. Ben dövmeyi pek severim de. Şurası sevmedim şurayı. Çapa işini pek severim. Nasıl otlanıyor ya bu. Gübürün içi var ya hasır hasır ot çıkıyor.
Değil mi? Kubur yanmadı, yanmadan açadınız ya.
He. He he yanmadığından diyor.
Döneceği o bir kına gibi olacağı o zaman olmazdı.
Bu boyun tersi.
Oo, o tabak alacaksın.
Kupurdem, kupurdem.
Bu yana niye öyle pek yok anne?
Bilmem yavrum vallahi hasır hasır çıkmış hasır hasır.
Kupurdem, kupurdem. Kupurdem, kupurdem. Hiç oturuyordu buranın.
Bu köse de değer biliyor musun? Hani yarar.
Evet.
Biricik daha iyi olur. Bir motor etmiş mi şey tersin kıvıyı?
Bizim motor mu ne? Hey.
Ramazan'ın karısı mı götüreceğimiş kıvıyı?
He he çalkamışlar, torbalamışlar.
Ha.
O da kızı yapıyor ya.
Biz de kıvısız duramadık diyor Cansu, alışmışlar.
He.
Hani benim gibi.
İnsan acısı mıydı yanıyor.
Bir de bize süpürse şey.
Ben de bilmiyorum, istemiyorum.
Rasa diyeceğim.
Biraz süpürecek de bayramlar bitsin bizi de öyle dediler. Daha biz hiç süpürmedik bacım dedi. Biraz sen harçlarını veririk dedim, süpürsün bize dedim, biz çalkarız dedim.
O kendi çalkar Leyla.
Çalkası anne.
He çalkarsın canım.
Çalkar o telizle telizlerinizi götür.
He.
Bir motoruna sen atıp geleceğim.
Herkes öyle veriyorlar çünkü.
He.
Herkes öyle veriyorlar çalkası.
He.
Cafiye'ye, şu Cafiye'ye, ondan sonra huna hep yazık itti.
Ebe soğanlar yolun mu?
Yol yol. Hep yol gel de hurda ayıtlayırım.
Oraya hep yol kızım, tırmana. Büyük gel öyle.
Tamam.
Su taşmasın.
Baştan yolsan da sonra çıktı.
Yol canım.
Yol gel diyorum ya.
Yok.
Ben yola da içine giremezsem dedim böyle yıkılır neydirim diye girmedim.
Öyle yoluyorum.
Hep hep hep. Ana oraya diktiydi biliyor musun? Kirlenmişim işte.
Yirik dediydin yemedin.
Aa, soğanla yemeği yok.
Böyle yer kat sonra ana ben bunu ekmeğine yer miydi sonra?
Hava var hava kızdır da yiyelim soğanla ne.
Kızdırım. Hasan'a döner yaptırdım da o da yanlış ayazı sıcakta. Şurada dursun dedi, yandım dedi.
Ben de yumurta ne pişir ona dediydim havayı sevmezse.
Telefon açınca gidelim böyle açınca
Dün biz yiyeceğini koydu Leyla yedik soğanla ne. Dayıcı da
Cansu da şey kızartma kızartmışız. Azıcık aldım öyle çayın şişine bostan yedik ya.
menemen yap dedim ben de.
Sultanla necik oturduk çay içtik.
melemeni sevmiyorum. Hep acı geldi.
Niye sevmiyor?
Ne bileyim.
Azıcık nasıl severdin?
Yiyorum, severdim. Yok sevmiyorum kadar.
Soğanlarımız duruyor alacağım.
Hep yol gel. Alıyor mu?
Hı hı. Alıyor alıyor.
Onu da yol gel.
Evet çıkma orada keserler yolun bari yani.
He he canım he.
Evet canım yok.
Yol da şişmesin. Bütün ben çek.
Annem bitirdi sırayı.
İyi.
İlken başlayan yol almış.
Annem beni su getirene kadar sattı.
Cansu'yu sattım.
Annem başladı bitirdi. Beni koydum gibi de anne alacağım sonra.
Olsun kızım değil. Daha benim seninkine çok.
Sen dinle. Ben bitireyim. İyice soğuklamadı.
Daha iki karık var annenin.
Daha ne ikisine üçü hıyar var.
Maşallah maşallah. Soğana bakın hele. Bak hele bir.
He.
Maşallah görüyorsun soğanlarımızı. Az sonra ben bunu ekmeğiyle yiyeceğim. Şu büyüğü değil tabii ki de ufaklardan.
Ye.
Bir daha döveyim gelin şöyle.
Bir oturum şurada bir dinleyelim.
Hadi.
Cansu gelene kadar.
Azıcık sohbeti de durun oradan izleyicilerimize.
Ana, ama güzelleşmiş dövüncü bari. Daha iki var, daha üç, dört.
Diyorum ya daha yarın sabahına baktım mı parlar. Kapıyı açırdım evvela bir bakarım bunlara. Bir ışılar güneşten.
Ben de pek severim bakmayı, ışıladı mı?
O zaman severim.
Bunlar şey gibi aynı hayatında evlat gibi olur.
He. Baktıkça sevinim.
Evet severim. Allah'ım bir kurban oldum Allah'ım. Bir de bıçak gelseydi onları ben keser ayıtlardım.
Burada var da çıkaramadım bunu.
Bıçağı taşı demez ki. Öyle atıyor.
Ana.
Korkma korkma sana gelmez.
Öte yanına atıyordum onu. O ne olmuş? Domuz başı getirmiş o.
Yüksel baban yarın benimle yarışır vallahi. Benim dövdük siyahıydı. Stillediklerime bak bir de seninkine baktır.
Değil mi? Bunları ben yaptım de.
Biliyor biliyor.
Bilir yaptığı yeri bilmez mi?
Ha, onları öyle nasıl edeceğim neyle?
Öyle ayrı ayrı.
Ayırdım.
Tamam işte. Dursun dursun.
Bunların boğazını niye dolduruyor anne anlat izleyicilerimize.
Kırılmasın diye. Yil döndürmesin diye. Dibi dolu doldu mu yil bir yanına döndürmez. Öyle dikili kalır.
Kalıbını öyle alır öyle kalır.
Kalıbını öyle alır öyle kalır.
Bunlar şey güç veriyor yani toprak.
He.
Şuraya öyle dövüp ben alacağım bu planı.
Oradan otlan ha öyle et git gel kızım da otlanmasın.
Şuranın tek dibine şey uçtu da biber onun için uçmuştum orada.
He. Bu yan ne devir o yanına dursun. O da nasıl iyi kırışmış biliyor musun? Hiç etmeden bak hele.
He.
He.
On bayi orası tilledik hep.
Bunu da ben döveyim.
Onu düvemek onu düve. O öte yanda ana.
Bunlar hasta geliş ama.
Onu stil düvemeyelim onu. Bir daha düvelim.
Bir daha diyorsun kendi emine gelsin.
O ta taze.
Ha tamam.
Daha bir hafta oldu onu stilleyelim.
Ekinlerin içinde de soğanı nasıl arardık Leyla Kızılyaz'da çıtlıkta.
Yok, ötünden tepi bulduk yükselene çıktık tamam tatlı gitti çöreğine.
Allah Allah'ım.
Ne soğan mı?
Dün geldik, dün gündek de yiyirdik çöreklerinden neyle. O zaman da nasıl iyiydim ya, nasıl soğanı toplardım da. Çıtlık. Uyramda dün sana haber vereceğim Uyram'a. Kızılyazı'ya gidiyor ikimiz. Çıtlığa.
Çıtla.
Hadi.
Çıtlığa gidiyor.
Yeşillik iyi oluyor.
Yeşillik iyi inşallah.
Sulardan geçemiyorum ben, sen bekleyip geçiyorum.
Oğlun ne gelecek anasından belki onun şeysidir yeşillik.
Vallahi bilmiyorum kızım.
Biz bugün nasıl uyandık ya izleyicilerim bir de ben anlatayım.
Şeydi.
Bugün biz saat 7'de bir uyandık, Yüksel ağlıyor. Olan adı biliyor. Allah'ım çocuğa ne olduk diyorum. Arine mi girdi de soktu eve diyorum.
Ondan sonra uyandırdık Hasan'la ne oldu diye. Ben diyor keçimi kesti Yüksel Baba diyor. Rüyasında babam keçi kesmiş.
Amanın.
Yüksel babam aman veriyor abi keçimi kesti diyor.
Ben de Yüksel'in adımı ki dedim, bir dinledim hemen güzelin torunları dedim, geri geldim.
Babam duymadı. Bizim çobanın şeyi aradık gayrı sabah 7'de abi şuna bir söyle dedi. Dedik keçi kesmedim dedi. Ona söyledim sustu, keçi duruyor dedi. Ondan sonra sustu.
Burasında yar onu gördü işte.
He he bugün onu konuştuk herhalde.
He çıktı topluğum huadan hiç büyümemiş. Huadan büyümemiş. Sen toplamışsın şöyle.
Ha.
Leyla diyorum ben bohçanı edemedim kızım diyorum. Sen birçok toplamışsın kız diyorum. Vallahi çıktık açtık topluğu. Kızılyaz'da. Kizilerine tarlalarının oralarda. Vallahi. Bilmem vallahi. Dedim neye çıkacağız haydi.
Allah'ım her şeyin hayırlısını versin.
Haydi sıkıntı neydi?
Hiçbir şey yapamam.
Edeceğim kızım edeceğim.
Kurban olduğum Allah'ım her şeyin hayırlısını versin.
Soğanlar tutuyor daha maşallah. Evim hasılat tuttu bu sene. Hah.
At, onları atarım.
Sokma gel.
Onlar atar kötü can.
Elma soslarını at yesin, at yesin. At yesin dirdi.
Ses diyen yana.
Karpuz öyle demişmiş aynı gelin. Doğru diyorum canım.
Yok canım.
Orayı karıştırmam ya.
Ana.
At desin, at desin demiş. Niye kilolalarını koparma onları?
Şimdi bıçağım var bana. Öyle alayım.
Ben dişimle koparıyorum. Tolu itmiş kız bunları elini yüzünü bak hadi.
Nasıl çirkinleştirmiş.
İşte diyeyim yani benim gibi çıktı.
Onlarla neyin alacak? Soğanlar baş tutmuş erkeklerde ana. Bari.
Erkekler de şaşırmış.
Bak Cansu'yu ben mi? İki ben diyordum, iki o diyordu.
Yapar, yapar, yapar.
Hepsini yorulduydum. Bari tıpkadan düştüydüm o gün.
Yapar kızım, yapar.
O gün de geldi de ben çocuğun için getirmediydim.
Öğren de demiş, duvar deliğine sok demiş.
Yaparım kız karnım burnumdayken de kendi bahçemizi yaptıydım. Annem bir yere gittiydi.
Bir dövmüşmüş o zaman da.
Nereye gittiydi vallahi. Gülizar dövdü, ona baktım ben de girdim. <laughs> Onu inceledim yaptım dedi ya sonra. Bir daha bakma benim yediğimden değil.
Bana bakmıştı da aynısını dövmüş dedi.
Şunu soyarhan adamın eli uyuşuyorum. Yavrum alı.
Burada da birisi kurumuş bak gibi.
Herhal şeyden kurumuş. İyice gübre verdiydik öttüğünü o kurutmuş herhalde.
He.
He.
İyi o şalamamışsın ki koyuncu şöyle gidermemişsin.
O erken mi dediydiniz ki?
He gidermemiş.
Orada da kurumuş.
Su kuvvetliydi ya gider dedim o da gitmemiş.
<clears throat> Kuvatlı da o şey topaklar var ya.
Biz buraya gelirken de yürüyerek geldik canlar. Annemle. Hasan Nevşehir'deydi. Babam da kuzu güttü geldi. Yoruldu.
Ama nasıl zor geldik yani.
Acayip yorulduk. Yol çok sıcaktı gelirken.
Sıcak sıcak yordu sıcak.
Bugün inan 35 derece var gibi sanki.
He.
Abam diyorum çekilse birine gelemezdik böyle şey diyorum yani.
Kafama yumurta kırsam pişecek.
Gelinmez kız. Kaynadı. Sen içerim bulandı gelirken.
Acayip sıcak ya. İnsanı kavuruyor.
Çıtlığımızı görüyorsun Cansu.
Maşallah çıtlık da yiyin bayağı.
Yedim orada pürümden.
He.
Taze taze yiyin, ben sevmiyorum çıtlığı.
Sen sevme.
Acı ya, acı çıtlığı da sevmiyorum.
He bayağı acımış.
He acı.
Oradan çektim, biri pürümden koptu, biri de kokundan çıktı. Gittim oturdum orada başında daha oraya şey.
Şu tırmana da içeceksin o şeyin çıtlığın kıyını.
Anlama taş girdi daha.
Ha tamam.
Nasıl betonmuş. Allah zor kalacağım ya.
Yine. Yine bir
Evet canlar, bugün bizim maratonumuz böyle geçiyor. Evet canlar, bahçeyi bitirdik. Görüyorsunuz hepsini çapaladık. Annem de salatalık ekiyor. Tekrardan salatalığımız çıkmamış. Gördüğünüz üzere Allah şükür bitirdik. Şimdi ebemle nane temizliyoruz. Görüyorsunuz bunları <clears throat> çatımıza sermiştik, terasımıza. Kurumuş. Şimdi bunları temizleme işlemine geçtik. Şöyle çöplerini de görüyorsunuz. Bunun içine böyle sapları koyuyoruz. Bunu böyle yaptığımız zaman altına eleniyor şu naneleri. Saplar üstünde kalıyor. Onları da alıyoruz, çöpümüze atıyoruz. Şimdi ebem bir çekim yapsın bakalım nasıl yapacak. Beni bir çeksin yaparken. <laughs> Evet canlar, şöyle görüyorsunuz. Biz işimizi bitirdik. Çok da güzel oldu. Şöyle başa kadar göstereyim sizlere. İşimiz bitti. Evimize doğru gidiyoruz.
Salatalıklarım, şunlar biber zaten. Şunlar hepsi. Hepsini ne yapacaksınız diye soran olursa toz biber yapacağız. Organik toz biber. Salçamızı da kendimiz yapıyoruz. Eve koyuyoruz. İstediğimiz zaman çıkarıp bir yok şeyimizde. Toz biberimizi, salçamızı, her şeyimizi organik kendimiz yaparız. Şurası da salatalık. Görüyorsunuz maşallah sırası üzerine. Biraz yaprakları sararı gibi olmuş bazı yerlerin. Onun sebebi de şu ki tolu yağdı bundan bir hafta falan önce. O böyle hastalandırmış. Şurası da salatalık. Gördüğünüz üzere bu ikisini annem yaptı. Şunları da annem yaptı. Üçü şu baştakilerden de ben yaptım. Ortaklaşa bitirdik bugün. Ağaç getiriyor Ramazan abi. Şurada domatesimiz. Buraları da ben yaptım. Böyle doldurdum boğazlarını. Gördüğünüz üzere. Bunların kenarındaki topraklar yoktu. Bunları ben yaptım kenarlarına. Suladığımız zaman gitmesin diye görüyorsunuz baştan başa. Şura var. Burayı da ben yaptım. Burası en büyük yermiş. Allah şükür burası da bitti. Burayı da annem yaptı. Şu ufakları ben kırıyorum diye içine hiç girmedim. Annem yapıyor. O baş tarafta da pırasamız var. Şöyle. Burası da nohut. Ebemin nohutları. Artık nohutlar olunca yemeğe geliriz inşallah. Gökte gürülüyor. Havada bayağı esmeye başladı. Bizi yaktı yaktı. İş bitince böyle serinledi canlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan da nanemizi biçmiştik. O zaman canlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İnanın bugün de çok yorulduk. Belim çok kötü ağrıyor. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan inşallah görüşmek üzere.